Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel oyuncusu Demet Özdemir'in yepyeni selfili olan fotosunu sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalır. Evet, videonun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.